E, yok mu ki ya?
Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar. Sizler nasılsınız? Çok şükür. Evet.
Merhaba. Gitmiyoruz. Oyunu kullanıyor. Tekrar geri alıyoruz. Sayın Vekilim. Bir önce kontrol edelim. Var mı yok mu?
Evet.
Maşallah.
Burada da. Evet.
Peki.
Bunda şüphem çok. Bunda şüphem çok. Ama ben
Biraz yavaş atarsak belki. Hayırlı olsun inşallah.
Tamam, buradayız. Beş dakika bekleyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun. Kolay gelsin.
Mahalleyi birleştirdi. Evet, nüfusları da yüksek yani mahallenin. Sağ ol, Allah razı olsun. Belki şu kullanan yerlerde belki ortalama.
Milletvekilimiz. Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Merhaba, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Hiç boş değil.
Özellikle yani deprem bölgesinde kardeşlerimizin geri kurtulana
Evet. Evet.
Geri bırakılmaz. Herkes vatandaşlık görevi.
Aynen.
Peki, var mı isteğiniz? Selamünaleyküm. Merhabalar.
Kolay gelsin.
Amca nasılsınız?
Merhaba. Yüzde
Yoğun, yoğun, çok yoğun.
Bugün vatandaşlık görevi olarak sorumluluğumuzu yerine getirip Nurdağı ilçemizde depremzede kardeşlerimizin oy kullandığı sandıklarda, konteyner kentteki sandıklarda biz oyumuzu kullandık. Memlekete hayırlı olmasını diliyoruz. Bu seçimin suhuletle, barışla tamamlanmasını En büyük temennimiz şimdiye kadar Türkiye genelinde bir olumsuzluğun yaşanmamış olması bizi sevindiren bir husus. İnşallah bu şekilde akşama kadar tamamlanır. Bu seçim de memleketimize hayırlı olur. Memleketin önünü açar, sorunların çözümüne katkıda bulunur. Burayı doğrusu biz bilinçli tercih ettik çünkü malum burası büyük zarar görmüş, büyük bir yıkım görmüş ilçelerimizin, yerleşim yerlerimizin başında gelen bir ilçe. Depremzede kardeşlerimize şunu da ifade etmek isteriz elbette ki her ne olursa olsun, seçim olsun, farklı süreçler olsun, gündemimiz her zaman depremzedelerdir. Onların sorunlarının giderilmesi, onların yaralarının sarılmasıdır. Hem Hüda Par Teşkilatı'ndan arkadaşlarımız, il başkanım, hem AK Parti Teşkilatı'ndan arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Oyumuzu kullandık ve bundan sonra da Allah'ın izniyle yaraların sarılması anlamında üzerimize ne düşerse yapmaya hazırız. Bu yaralar sarılmayana kadar da elbette ki hiçbirimiz rahat olmayız, huzur içerisinde yatamayız. Bu bizim sorumluluğumuz. Bizi sevindiren öyle bir durum da söz konusu. Birkaç tane sandığa sadece bakabildik yoğunluk nedeniyle. O kadar çok kalabalık ki siz de görmüşsünüzdür. Daha şimdiden sandıklar dolmuş. İnşallah beklenilenin aksine deprem bölgesinde seçime katılım oranı Türkiye oranlarının en yükseğinde, rekor kıracak bir şekilde olacak. Öyle bir beklentimiz var. Bu da bizi sevindiren bir şey. Depremde kardeşlerimizin vatandaşlık görevlerini yerine getirmelerine engel olmadı. Burada mağdur, afetzede kardeşlerimizin bu hassasiyeti de ayrıca dikkate şayan, takdir edilecek bir durum. Bütün sıkıntılarına rağmen memlekete katkı anlamında sorumluluklarını yerine getirdiler. Uzak diyarlardan gelerek oylarını kullandılar, kullanıyorlar. Bu anlamda bu vesileyle bir kez daha biz de onlara teşekkür ediyoruz. Bu kardeşlerimiz, bu tür insanlarımız, bu anlayış, bu hassasiyet içerisindeki vatandaşlarımız olduğu müddetçe Allah'ın izniyle memlekete zeval gelmeyecektir diye düşünüyoruz. Seçimler yaşamın doğal bir parçası. Seçimden önce tatlı bir rekabet içerisine girilir. Herkes objektif bir şekilde kendi düşüncelerini, değerlendirmelerini, stratejilerini, parti programlarını, hedeflerini açık bir şekilde toplumun önüne koyar. Seçim günü de vatandaşlar bütün özgür iradeleriyle hiçbir baskı altında kalmadan kendilerine en yakın gördükleri anlayışı tercih ederek ülkelerinin yönetimine katkıda bulunurlar. Seçim Allah'ın izniyle selametle bitecek. Yönetimimiz, yeni hükümetimiz, yeni cumhurbaşkanımız Allah'ın izniyle belirlenecek ve yine kardeşlik, birlik, beraberlik içerisinde yolumuza devam edeceğiz. Seçimler bizim ayrışmamıza, kavga etmemize asla e, sebep olmamalıdır. Aksine birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ve memleketin daha ilerilere taşınması anlamında bizim tesanüdümüze inşallah vesile olacaktır. Biz böyle bakıyoruz, Allah'ın izniyle de böyle olacak. Bunun aksini bekleyenler de Allah'ın izniyle yanıldıklarını göreceklerdir. Biz onları yanıltacağız hep birlikte.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Hayırlı yolculuklar efendim. Allah kolaylıklar versin. Sağ olun. İnşallah. Rabbim size nasip etmek.
Teşekkür ederim. Allah yardımcınız olsun. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin.